Kuzucuklarıma, kuzucuklarıma. Kuzum.
Korkma, sönmez bu şafaklarda güzel al sancak. Sönmeden yurdum üstünde tüter es olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
Yanımdaydın her zaman ihtiyacım olunca
O benimdir, o benim milletimindir ancak. Doğru.
kıymetini öğrendim senden ayrı kalınca.
Hadi babayla oynuyor.
Biliyorum yüreği bende atar sürekli, nadide bir çiçeği kokusuyum kıymetli. Biliyorum yüreği bende atar sürekli, nadide bir çiçeğin kokusuyum kıymetli.
Anneler Günü kutlu olsun.
Anneler günü öpüyorum elinden.